Yani kurbanlığa müsait olmayan hayvanları da şöyle bir geçelim. Geç bunları biliyorsunuz. Efendim kurbancılar bunu biliyor, kurban satanlar biliyorlar. Ona göre hayvanları getiriyorlar. Bu niye önemli? Hocam ne olacak? İki gözü olmayan, bir gözü kör olan hayvanı kurban etsek ne olacak? Et ettir. Doğru diyorsun. Et ettir. Ama burada fakire e, tasaddukta bulunuyorsun. Fakiri hatırlıyorsun. Malın en iyisini fakire düşün. Yani elden düşmüş olan, kendi yemeyeceğin bir eti hayvan e, fakire tasadduk etme. Ona verdiğin değsin yani. Burada önemli olan o. Değsin. Desin ki beni hatırladı. Beni andı, beni güzel düşündü desin. Önemli olan o. Bu nedenle de kurban olamayacak hayvanlar et hayvanı olur. Ama kurban olacaklar da e, şu eksiklikler bulunmamalıdır. İki gözü veya bir gözü kör ise ayıplı sayılır. Kesilecek yere gücü yetmiyor, yürümeye mecal yok. Düşüyor, kalkıyor, düşüyor, kalkıyor. Ona yedir. Efendim, onu e, düzeltmeye gayret et. Efendim kendini kendine geldi. iki üç gün içinde semirdi, e, semizlendi. E, efendim e, yürüyecek hale geldi. Kesersin. Ama kesilecek yere gidemiyor. Güt, sıska bir kemik kalmış. <laughs> Onu da, onu da kurban etme yani.